Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kabine toplantısı sonrası eş durumu isteyen tüm arkadaşlarımızın tüm istisnasız olarak hepsinin atamasının, yani tayininin yapılacağı açıklandı.
Evet.
Dolayısıyla bu ne anlama gelir? Bu ilçe emri anlamına gelir arkadaşlar. İl emri, ilçe emri anlamına gelir.
Gözünüz aydın arkadaşlar.
Evet, gözünüz aydın. Yani hepinizin tayini yapıldı demek oluyor bu. Peki ilçe emri, il emri nedir? Biraz bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilçe emri, yani geçen sene dahil olmak üzere ilçe emri verildi. İl emri değil, ilçe emri. Yani bu ne demektir? Tayin istediğiniz eşinizin çalıştığı ilçenin emrine veriliyorsunuz ve daha sonrasında o okulda bir okula, o ilçede bir okula görevlendiriliyorsunuz. Yani dolayısıyla bu sefer hani ilin herhangi bir yerinde değil, ilçenin bir yerinde görevlendiriliyorsunuz. Ee, bu konuda sizin görüşünüz alınabilir veya alınmayabilir. Bunun bir garantisi bulunmuyor.
Yok.
Ee, sadece yazın oluyor ilçe emri olayı. Yani bu tabii yaz eş durumunda iyi bir şey olmuş oluyor dolayısıyla. Okul dediğim gibi siz seçmeniz gibi bir durum söz konusu olmayabilir. E, genelde hemen belirleniyor zaten okul, çok fazla uzamadan, e, hani zaten sene başlıyor artık yavaş yavaş. Yani bundan dolayı yazın olan eş durumları e, neredeyse kesin gibi olmuş oluyor. Yani ilçe emri hocam garanti mi? Ya garanti değil, hiçbir yerde yazmıyor. Ama ilçe emri hani genelde verilen bir şey yani arkadaşlar. E, yaz dönemlerinde ama on beş tatillerde olmayan bir şey. Hocam ben sözleşmeli öğretmenim. Bana da var mı? Arkadaşlar sözleşmeli öğretmenlerin şu anlık böyle bir hakkı bulunmuyor. Belki e, bu Ekim'deki e, olacak ya görüşmeler, toplantılar, belki on, oradan bir hak gelebilir. E, inşallah olur yani. E, ama dediğim gibi hani şu anda hali hazırda zaten ilçe emri hani kesin olan bir şey değil. E, sözleşmelilerin de böyle bir e, hakkı bulunmuyor arkadaşlar. E, bizim mesela biz de kendimiz de iş durumu yaptık ama biz mesela ilçe emrine falan gerek duymadık, kalmadık.
Kalmadı.
Normal e, yaptığımız tercihlerden tuttu bizim.
Hı hı.
E, ama tabii ilçe emrinin riski var. Yani şimdi düşündüğün zaman hani Gazi Osman Paşa'yı düşündüğün zaman İstanbul'da bir ucu Eyüp'e dayanıyor. Bir ucu işte Sultan Gazi'ye dayanıyor. Arada bayağı bir mesafe var. Veya Bursa anlamında düşünürsen işte Osman Gazi'nin
Evet. Ya bir de hani ilçe emriye ne mi verecekler? İl emri de olabilir.
ama ilçe emri oldu ya geçen senede.
Evet.
Yani mesela Osman Gazi'nin bir ucu Demirtaş'a dayanıyor, bir ucu nerelerde yani Yıldırım, Nilüfer, ha, Emek mesela.
Emek.
Hani Bursa'yı bilen bilir, iki ucu birbirinden apayrı yani. Ee, bunun gibi hani ilçe emrinde tabii ki e, belli bir risk taşıyor.
Evet.
Yani bu uzaklaşma anlamında, uzak olma anlamında bir risk taşıyor arkadaşlar. Bu anlamda bir şeyiniz olmuyor yani. Ee, ama hani tabii çok sıkıntı bir durum olursa iptal etme şeyiniz olabilir arkadaşlar.
Evet.
Ee, yüksek puanlı olan dolayısıyla mesela yüksek puanlı siz e, mesela hani Bir uzaktaki bir okulu tercih edip ona yerleşiyorsunuz. İlçe emrinde olan kişi bazen merkeze ama bazen de nereye gideceği belli olmuyor. Yani ilçe emrinde bir belirsizlik var arkadaşlar. Öyle bir e, durum söz konusu. Ama dediğimiz gibi yani özrünüzün bulunduğu ilçeye, yani eşinizin bulunduğu ilçeye e, he, kesin olarak atamanız yapılmış oluyor.
Kesin olarak atanıyorsunuz ama yani.
Yani aile bütünlüğünün korunması açısından iyi bir şey. E, durum bu şekilde. Evet İlknur Hocam.
Ya bir de senelerce bekliyor insanlar. Hani şimdi biz hani evlendik, direkt bir aradaydık ama mesela şimdi yeni atanan arkadaşlar var, işte üç sene sözleşmeli öğretmenliği bitiriyorlar.
Hı hı. Evet.
Arkasından eş durumu istiyorlar falan. Hani gidelim de nasıl olursa olsun hani ailemizin yanına, çoluğum, çocukları olanlar var falan. O yüzden hani güzel oldu diye düşünüyorum ben. Hani aile bütünlüğünün sağlanması açısından da. Gözleri aydın tabii, birazcık istedikleri gibi olacak mı bilmiyorum ama benim ufaklık geldi.
Evet. Yani tabii hani e, dediğin gibi hani insanlar, yani arkadaşlarımız hani zorlanıyorsunuz tabii ki. Yani şimdi arkadaşlarımızdan, hani yeni atanan arkadaşlarımızdan da soranlar oluyor, hocam bu bizim için de geçerli olacak mı diye. E, İlknur hocanızın da dediği gibi yani e, tabii atanıyorsunuz. Arkasından üç sene geçiyor. Arkasından kadroya geçiyorsunuz. Ancak eş durumu ve ilçe emri geliyor. Ya tabii hani sırf bundan kaynaklı ayrılan bile gördük yani. E, gelemeyeceği için hani ben bekleyemem deyip ayrılan bile gördük.
Evet.
Tabii hani e, ilçe emrinin olması iyi bir şey. En azından kadroya geçince e, garanti olmuş oluyor. İnşallah daha da erken de olur yani.
İnşallah. Bir an önce herkes aile bütünlüğünün sağlanması adına bir an önce ataması çıkar.
Evet. Evet. Nasıl başvurulur diye soranlar olmuştu daha önce.
Hı hı.
Herhangi ayrı bir başvurusu yok arkadaşlar. Eş durumuna başvurduysanız bunun da başvurusunu yapmış oluyorsunuz dolayısıyla. Yani e, herkes hani sıralaması tutsun tutmasın herkes e, eş durumuna gitmiş oluyor.
Atanıyor.
Ataması, şey, tayini yapılmış oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Durum bu şekilde. Ne zaman? Dediğimiz gibi şu anda zaten olmuş e, yaz dönemlerinde yani. Evet, durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.